Merhaba çocuklar. Bugünkü etkinliklerimizin çözümüne başlıyoruz. Etkinliklerimiz fen bilimleri ve sosyal bilgilerden olacak. İlk olarak fen bilimlerinden etkinlikleri yaparak başlıyoruz. Önce bilgi notumuz var. Yaşamımızı sürdürebilmek için temel ihtiyaçlarımızı karşılamamız gerekir. Bu ihtiyaçlarımızı karşılamak için çevremizdeki kaynakları kullanırız. Ancak bu kaynakları bilinçli tüketmemiz gerekir. Kaynaklarımız sınırsız değildir. Günlük hayatta uygulayacağımız basit yöntemlerle hem kaynaklarımızı tasarruflu kullanırız hem de geri dönüşüme katkı sağlarız. Aşağıda verilen tasarruf tedbirlerinden su ile ilgili olanı maviye, elektrik ile ilgili olanı kırmızıya, besin ile ilgili olanı yeşile boyayalım. Evet, boyamak yerine ben su ile ilgili olanlara S, elektrikle ilgili olanlara E ve besinlerle ilgili olanlara da B yazalım. Çünkü burada boyama şansım yok, o yüzden harfleri kullanacağım. Damlatan musluklarımızı tamir ettirmeliyiz. Evet, bu su ile ilgili olan doğru olan bir öneri. S yazıyoruz. Tabağımıza yiyebileceğimiz kadar yemek almalıyız. Bu besinlerle alakalı B harfi yaptık. Aydınlatma için gereğinden fazla ampul kullanmamalıyız. Bu elektrikle ilgili, o yüzden E yapıyorum. Dişlerimizi fırçalarken boşa akan musluğu kapatmalıyız. Bu su tasarrufu ile ilgili, o yüzden S yapıyoruz. Bulaşıkları elde değil, bulaşık makinesinde yıkamalıyız. Evet, bu da su tasarrufu ile ilgili bir tasarruf metodu. Kısa sürede tüketebileceğimiz kadar besin satın almalıyız. Bu da besinlerle alakalı tasarruf yöntemi. Çamaşır makinesi tam doluyken çalıştırmalıyız. Burada da hem sudan hem elektrikten tasarruf var aslında. O yüzden ikisini de yazalım. Su ve elektrik tasarrufu sağlar bu şekilde. Tasarruflu ampuller kullanmalıyız. Bu elektrik tasarrufu. İhtiyacımızdan fazla ekmek almamalıyız. Bu besin tasarrufu. Elektrikli araçları kullanmadığımız zaman açık bırakmamalıyız. Evet, bu da elektrik tasarrufu. Sifonu gereksiz yere kullanmamalıyız. Su tasarrufu. Buzdolabının kapağını uzun süre açık bırakmamalıyız. Elektrik tasarrufu. Kullanmadığımız elektrikli aletlerin fişini çekmeliyiz. Evet, elektrik tasarrufu. Kullanılmayan besinleri sonra değerlendirmek üzere uygun yöntemlerle saklamalıyız. O da besin tasarrufunu anlatan bir cümle. İlerliyoruz. Aşağıda verilen ifadelerde boş bırakılan yerlere uygun kelimelerle tamamlayalım. Önce kelimeleri okuyup aklımızda tutalım. Plastik, %3'ü, kap, ham madde, sınırsız, ihtiyaç listesi, çevre, su kaynakları, toprağın ev aletlerini israf, bilinçli tüketici. Bunlardan uygun olanları noktalı yerlere yerleştireceğiz. Suyun bilinçsiz kullanılması kullanılabilir Nokta noktanın hızla azalmasına yol açar. Su kaynaklarının. Nını zaten orada varmış. Doğal kaynaklar sınırsız değildir. Nokta nokta canlıların yaşamlarını sürdürdükleri ortamdır. Çevre. Meyve ve sebzeler akan suyun altında değil bir kap içinde yıkamalıyız. Bir mal veya hizmet alırken temel gereksinimini ön planda tutan kişiye, ön plana alan kişiye bilinçli tüketici denir. Nokta nokta atıkların doğada yok olma süreleri 1000 yıl civarındadır. Nasıl atıklar doğada 1000 yılda yok olur? Plastik atıklar vardı yukarıda sanırım, plastik. Enerji tasarrufu sağlayan elektrikli ev aletlerini tercih etmeliyiz. Ekmek günümüzde en çok israf edilen besin maddelerindendir. Pillerin geri dönüşümü ile toprak kirlenmesi önlenir. Dünyadaki suların yalnızca evet, %3 vardı sanırım yukarıda. %3'ü tatlı sudur. Biliyorsunuz insanlar tuzlu suyu içemezler. O yüzden içmek için tatlı suya ihtiyacımız var. Ayrıca pek çok temizlikte de yine tatlı suyu kullanıyoruz. Dolayısıyla tatlı su dünyanın 3/4'ü sularla kaplı, büyük bölümü sularla, okyanuslarla kaplı ama bizim kullanabileceğimiz, günlük hayatımızda kullanabileceğimiz su dünyada sadece dünyadaki suların %3'ü. Yani çok az bir miktarı bizim içebildiğimiz, yemeklerde kullanabildiğimiz, temizlikte kullanabildiğimiz su sadece %3'ünü oluşturuyormuş normal suların. O yüzden demek ki dünyanın 3/4'ünün sularla olmasına aldanmamalıyız. Kullanabileceğimiz su miktarı çok azmış. Alışverişe çıkmadan önce ihtiyaç listesi hazırlamalıyız. Metal atıkların geri dönüşümü ile ham madde vardı sanırım. Ham madde kullanımında tasarruf edilir. Ham madde maddelerin insanlar tarafından şekillendirilmemiş haline diyoruz. Mesela ağaç bir ham maddedir ama ağaçtan masa yaparız, işte dolap yaparız. O zaman kullandığımız bir eşyaya dönüşmüş olur ama ağacın kendisi bir ham maddedir. Aşağıda verilen ifadelerin doğrulara D, yanlışlara Y harfi yazalım. Geri dönüşüm ile doğal kaynaklarımız korunur. Doğru. Güneş enerjisi tükenmeyen doğal kaynaklardandır. Evet, doğru. Madenler doğada sınırsızdır. Yanlış. Kaynakları tutumlu kullanan kişi bilinçli tüketicidir. Doğru. Ellerimizi köpürtürken suyu boşa akıtmamalıyız. Doğru. Bal, süt, yumurta bitkisel besindir. Hayır, bunlar hayvansal besinler. Yanlış söylüyor.
Geri dönüşüm ile enerji kaynaklarının tasarrufu sağlanır. Doğru. Elektrik, su ve besin kaynakları tükenebilir kaynaklardır. Doğru. Bilinçli tüketici ürünleri alırken ürünlerin ucuz olmasına bakar. Evet, buna doğru diyebiliriz. Kullanılmayan elektrikli aletlerin fişlerini prizde takılı bırakmamalıyız. Doğru. Dünya canlıların yaşayabileceği tek gezegendir. Doğru. Suyu bol kullanmak tasarrufu artırır. Yanlış. Geri dönüşüm ülke ekonomisine katkı sağlar. Doğru. Plastik atıkların geri dönüşümü ile petrol gibi doğal kaynaklardan tasarruf ederiz. Doğru. Evet, burada plastikler petrolden yapıldığı için plastiklerin geri dönüşümünü sağlarsak petrolden de tasarruf etmiş oluruz. Bilinçsiz davranışlar kaynakların tasarruflu kullanımını olumlu etkiler. Bilinçsiz davranışlar tasarrufu olumlu etkilemez. Yanlış söylüyor. Kaynakların bilinçli kullanımı ile ilgili çevreye uyarıcı levhalar asılmalıdır. Doğru, asılabilir. Kaynakları bilinçsiz kullanan kişilere uyarmamız gerekir. Doğru. Zamanımızı ve paramızı istediğimiz gibi harcayabiliriz. Yanlış. Zaman ve para da birer kaynaktır. Geri dönüşü olmaz. O yüzden istediğimiz gibi değil, ihtiyaca göre kullanmalıyız. Aşağıda verilen geri dönüşüm tabelalarına geri dönüştürülebilecek maddelerden üçer örnek yazalım. Evet, bunlara örnek yazmamızı istiyor. O halde kağıt. Kağıt olan geri dönüşüm malzemeleri neler olabilir? Mesela kitaplarımız olabilir. Defterlerimiz olabilir. Bunları yıl sonunda okul bittiği zaman okullarımıza geri dönüşüme verebiliyoruz. Başka ne olabilir? Mesela gazete kağıtları, karton kutular, işte süt gibi böyle kartondan yapılmış ambalajı olan şeylerin hepsi kağıt geri dönüşümü olarak kullanılır. Cam geri dönüşümü olan şeyler mesela bardaklarımız, işte normal pencere camı. Başka ne olabilir? Mesela sürahiler, camdan olanlar tabii ki cam geri dönüşümde kullanılabilir. Plastik geri dönüşümde kullanılanlar mesela plastik kovalar olur genelde. Temizlik ambalajları, genelde temizlik malzemelerinin ambalajları hep plastik olur. O yüzden temizlik ambalajları diyelim. Temizlik malzemelerinin ambalajları genelde plastikten olur. Onlar da geri dönüşüme gidebilir. Başka ne olur? Oyuncaklar mesela. Oyuncakların da büyük bölümü plastikten oluyor. O yüzden oyuncaklarımız da plastik geri dönüşüme koyulabilir. Metalden olup da geri dönüşüme gidebilecek şeyler neler olur? Mesela evimizden örnek verecek olursak kaşıklarımız mesela, çatallarımız, bunlar metaldir. Başka evdeki tepsiler mesela metal tepsiler olabilir.
Metal deyince demir, bakır, alüminyum gibi şeylere biz metal diyoruz. Hepsinin genel ismi metal. O yüzden evimizde de pek çok eşya zaten metalden. Eğer bunlar eskidiyse ya da işte bozulduysa, kırıldıysa çöpe atmak yerine geri dönüşüme, metal geri dönüşümüne atmamız gerekir. Elektronik geri dönüşüme neleri koyabiliriz? Telefonları koyabiliriz. Tabletleri koyabiliriz. Bilgisayarları koyabiliriz. Pil olan geri dönüşümler, normal telefon bataryaları mesela. Telefon, tablet bataryaları. Onun haricinde normal piller. Gene pil yazalım ona. Ve aküler pil geri dönüşüm olarak kullanılabilir. Çöpe değil, geri dönüşüme koymak gerekiyor. Çünkü özellikle bu pil türü şeyler içerisinde kimyasal zehirli maddeler var. Eğer bunları normal çöpe atarsak normal çöplerde bir yerlerde depolandığı için oradan zamanla sızıp toprağa karışıyorlar. Kesinlikle çöpe değil geri dönüşüme atmakta fayda var. Aşağıda verilen çiçeklerde yazılı kavramlarla ilgili maddeleri yapraklarına yazalım. Evet, ham madde. Ham madde neler olabilir? Mesela demir ham maddedir. Başka petrol bir ham maddedir. Ağaçlar bir ham maddedir. Ve altın diyelim mesela. Altın da bir ham maddedir. Ondan da işte bilezik yapılır, küpe yapılır, yüzük yapılır. Çeşitli şeylere dönüştürülür. Doğal kaynaklar. Doğal kaynaklar nelerdir? Su, hava, toprak ve petrol diyelim. Petrol de bir doğal kaynaktır aynı zamanda. Yenilenebilir enerji kaynakları, yani tükenmeyen enerji kaynakları. Rüzgar mesela, güneş, dalga enerjisi mesela, denizdeki dalgalardan falan da enerji elde edilebiliyor. Ve jeotermal enerji diyelim, yer altından gelen sıcak sular, sıcak buhar kaynakları jeotermal deniyor. Jeotermal. Bu kaynaklar yenilenebilir enerji kaynakları olarak geçiyor. Evet, şimdi fen bilimleri bölümümüz bitmiş. Sosyal bilgiler bölümüne geçeceğiz. Önce bilgi notumuz var. Bilgi notumuzu okuyalım. Etrafı denizlerle ve okyanuslarla çevrili, çevresinde adaların da dahil olduğu büyük kara parçalarına kıta denir. Yeryüzünün %29'u karalarla kaplıdır. Karaların büyük çoğunluğu kuzey yarımkürededir. Yeryüzündeki kıtalar Asya, Avrupa, Afrika, Avustralya, diğer ismi Okyanusya'ymış, Kuzey Amerika, Güney Amerika ve Antarktika'dır.
Dünya üzerindeki bütün ülkelerin kültürleri birbirinden farklıdır. Evet, kültürün ne olduğunu bir hatırlayalım. Kültür, bir milletin yaşamını oluşturan her şeye kültür diyoruz. Yemek çeşitleri, türküleri, şarkıları, çocukların oynadığı oyunlar, giyinme şekilleri, binalarını yapma şekilleri. Yani yaşantısını oluşturan her şey o ülkenin kültürü olmuş oluyor ve nasıl ki biz insanların birbirinden farklı özellikleri varsa, ülkelerin de birbirinden farklı özellikleri var. İşte ona biz kültür diyoruz. Her milletin, her ülkenin kendine göre bir kültürü var. Hepsine saygı duyup kabul etmek durumundayız. Evet, dünyadaki kıtalardan şimdi Asya kıtası yüz ölçümü en büyük ve nüfus bakımından en kalabalık olan kıtadır. Evet, demek ki en büyük kıta Asya kıtasıymış. Ülkemizin Anadolu kısmının toprakları Asya kıtasında yer almaktadır. Evet, bizim ülkemizin de büyük kısmı Asya kıtasında. Çin, Hindistan, Endonezya, Pakistan, Japonya, İran, Irak, Suriye bu kıtada yer alan ülkelerdendir. Avrupa kıtası ülkemizin Trakya bölümünde bulunan toprakları bu kıtada yer almaktadır. Yani İstanbul'un karşı tarafı diyelim, diğer yarısı diyelim. İşte Tekirdağ, Edirne gibi yerler Avrupa kıtasında olmuş oluyor. Ama ülkemizin büyük kısmı Anadolu dediğimiz taraf Asya kıtasında. Almanya, Avusturya, Belçika, Fransa, Birleşik Krallık, Hollanda, İsviçre, Macaristan, Romanya, Polonya, İspanya, Yunanistan, Bulgaristan bu kıtada yer alan bazı ülkelerdir. Afrika kıtası dünyanın en uzun nehri olan Nil Nehri bu kıtadadır. Ayrıca dünyanın en büyük çölü olan Sahra Çölü de bu kıtadadır. Kenya, Mısır, Nijerya, Somali, Tunus, Cezayir, Libya, Fas, Etiyopya bu kıtada yer alan bazı ülkelerdendir. Kuzey Amerika, Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Küba, Nikaragua bu kıtada yer alan bazı ülkelerdir. Güney Amerika, Arjantin, Brezilya, Şili, Ekvador bu kıtada yer alan bazı ülkelerdir. Antarktika kıtası dünyanın en soğuk ve en kurak kıtasıdır. Kıtanın bazı yerlerine 2 milyon senedir yağmur yağmamıştır. Evet, Antarktika tamamen buzullarla kaplı bir yer. Pek yaşama elverişli bir yer değil. Evet, dünyanın en soğuk yeri diye söylenmiş zaten. Evet, bu bölümde dünya üzerindeki kıtalar ve onların bazı özellikleri söylendi. Dünya üzerinde ülkelerin olduğu, her ülkenin birbirinden farklı kültürlerinin olduğu söylendi. İlk bölümde de dünyanın büyük bir bölümünün sularla kaplı olduğu, sadece %29'u karalarla kaplıymış. Yani 3'te 1'i kadar bir kısmı karalarla kaplı, 3'te 2'lik kısmı, hatta 3'te 2'den de fazlası sularla kaplı. Fakat bu suların yine az önce söylemiştik, büyük bölümü okyanus ve deniz olduğu için tuzlu su insanların kullanımı için pek elverişli değil. Deniz canlıları için elverişli.
Ve burada kıtaları gösteren dünya haritamız var. Evet, Asya kıtası, Avrupa, Afrika, Kuzey ve Güney Amerika, Antarktika kıtası ve Avustralya kıtasının dünya üzerindeki yerlerini görüyoruz. Bunlar bize okul hayatımız boyunca lazım olacak olan bilgiler. O yüzden bu haritayı gözümüzde iyi canlandırabilmemiz lazım. Beynimize iyi yerleştirmemiz lazım. Geçiyoruz burayı da. Aşağıdaki ifadelerden doğrulara D, yanlışlara Y yazalım. Yeryüzünün %29'u karalarla kaplıdır. Evet, yukarıdaki bilgi notunda söylemişti. Doğru. Karaların büyük çoğunluğu kuzey yarımkürededir. Bunu da yukarıdaki bilgi notunda söylemişti. Doğru. Ülkemizin toprakları sadece Asya kıtasındadır. Yanlış. Ülkemizin İstanbul'un bir yarısı işte Trakya, Edirne, Tekirdağ gibi kısımları Avrupa kıtasında. Yani ülkemiz sadece Asya kıtasında değil, ülkemizin topraklarının küçük bir bölümü Avrupa kıtasında yer alıyor. O yüzden yanlış dedik buna. Yeryüzündeki büyük kara parçalarına kıta denilir. Doğru. Olimpiyat bayrağı üzerindeki halkalar dünyadaki 5 kıtayı ifade eder. Evet doğru, bu bizim sosyal bilgiler kitabımızda yazıyordu, orada okumuştuk. Finlandiya'da güneş kışın geç saatlerde doğar, öğleden sonra hemen batar. Evet, bu da doğru. Ancak bunu kitabımızda yazıyor muydu onu hatırlamıyorum. Lut Gölü deniz seviyesinden 420 metre aşağıdadır. Evet doğru, bu da sosyal bilgiler kitabımızda vardı. Ve şimdi çocuklar bize burada dünya üzerindeki bazı ülkelerden örnekler verilmiş. Bunları okuyalım. Bize bizden başka ülkelerin de olduğu, o ülkelerin de bazı özelliklerinin olduğu anlatılmaya çalışılıyor. Biz de birkaç ülkeyi buradan okuyalım ve onlar hakkında bilgi edinmiş olalım. Almanya başkenti Berlin'dir. Almanya'da sosis çok tüketilir. İspanya başkenti Madrid'dir. Boğa güreşi ve futbol denilince İspanya aklımıza gelir. Mısır başkenti Kahire'dir. Mısır piramitleri bu ülkededir. Avustralya başkenti Canberra'dır. Yerli halka Aborjin. Bu aborjin olacaktı yanlış hatırlamıyorsam, herhalde yanlış yazmış. Aborjin denir. En büyük şehri Sydney'dir. Kangurunun vatanıdır. Finlandiya başkenti Helsinki'dir. 20 Mayıs 24 Mayıs tarihleri arasında güneş hiç batmaz ve buna Ruska adı verilir. Evet, bakın ilginç bir bilgi. Finlandiya denilen ülkede, bu Avrupa'nın kuzeyinde bir ülke, 20 Mayıs ve 24 Temmuz arasında yaklaşık 2 ay güneş hiç batmazmış ve bu olaya Ruska adı verilirmiş. Hindistan başkenti Yeni Delhi'dir. Tac Mahal anıt mezarı Hindistan'dadır. Fransa başkenti Paris'tir. Eyfel Kulesi Fransa'dadır. İtalya başkenti Roma'dır. Pisa Kulesi İtalya'dadır. Spagetti ve pizzası meşhurdur. Amerika Birleşik Devletleri kısaca ABD diye yazılıyor. Başkenti Washington'dur. Özgürlük heykeli ülkenin simgesidir. Ürdün başkenti Amman'dır. Deniz seviyesinden 420 metre aşağıdaki Lut Gölü Ürdün'dedir. Çin başkenti Pekin'dir. Dünyanın en kalabalık ülkesidir. Çin Seddi bu ülkededir. Hollanda başkenti Amsterdam'dır. Yel değirmenleri, lale, inek ve peyniriyle meşhurdur.
Dünya haritasını inceleyerek verilen kıtalar üzerinde yer alan beşer tane ülke adı yazalım. Evet, burada dünya haritasını internetten olabilir ya da evimizde atlaslarımız varsa atlaslarımızdan da yararlanmış olabiliriz. Asya kıtasından, işte Avrupa kıtasından her ülke, her kıtaya 5, her kıtadan 5 ülke yazın diyor. Biz de yazalım. Asya kıtası. Asya kıtasında yazmamız gereken ilk ülke hangisi? Tabii ki Türkiye. Çünkü bizim ülkemizin de çok büyük bir bölümü Asya kıtası üzerinde. Türkiye, Azerbaycan, Türkmenistan, bunlar aynı zamanda Türk devletleri biliyorsunuz. Kazakistan ve Türk devletlerini yazmış olan ve Çin'i yazalım. Asya kıtasındaki en büyük, en kalabalık ülke. Avrupa kıtasındaki ülkelerden Almanya yazabiliriz. Fransa yazabiliriz. Fransa, İngiltere, Bulgaristan yazalım. Hemen sınır komşumuz Bulgaristan ve Hollanda'yı yazalım. Az önce inekleriyle meşhur olduğu söylenmişti. Afrika'dan ülke yazacağız. Afrika kıtasında hangi ülkeler var? Suudi Arabistan, S Arabistan diye yazalım kısaca. Suudi Arabistan. Evet, Kabe'nin olduğu, bizim için kutsal olan bir yer. Kabe'nin olduğu yer Suudi Arabistan. Fas, Tunus, Cezayir ve Mısır, piramitlerin olduğu yer. Onlar hepsi Afrika kıtasında. Kuzey Amerika'da yer alan ülkeler kim olabilir? Amerika Birleşik Devletleri'nin kendisi, yani Amerika dediğimiz devlet de Kuzey Amerika kıtasında. Kısaca ABD diye yazalım. Amerika Birleşik Devletleri. Başka ne var? Kanada olabilir. Kuzey Amerika kıtasında. Meksika olabilir. Onun haricinde Grönland vardı. Onu da yazalım. Kuzey Amerika kıtasında. Şu yukarıdan yararlanalım. Orada yazmışlardı sanırım. Kuzey Amerika'da evet Küba'yı yazabiliriz 5. olarak. Küba'da Kuzey Amerika'daymış. Küba. Güney Amerika'dan ülke yazacağız. Güney Amerika'da Arjantin, Brezilya, Peru, başka kim var Güney Amerika'da? Kolombiya var. Başka Venezuela. Bunlar da Güney Amerika kıtasındaki ülkeler. Avustralya kıtasındaki ülkelerden Avustralya'nın kendisi, Avustralya kıtasında Avustralya diye ülke var. Başka Endonezya, başka Fiji vardır orada. Avustralya'da Yeni Zelanda ve benim en çok sevdiğim ülke Papua Yeni Gine. Evet, Papua Yeni Gine. Bunların büyük harfli olması gerekiyordu ama neyse. Papua Yeni Gine'de Avustralya kıtasındaki ülkelerden 5 tane de oraya yazmış olduk. Aşağıdaki cümleleri verilen sözcüklerle tamamlayalım. Önce sözcükleri okuyup aklımıza tutalım. Avrupa, Asya, kıta, 7, denizlerle, okyanuslarla, Antarktika, yüz ölçümü, Eyfel Kulesi, Pisa Kulesi, İspanya, Ruska, Aborjin. Ruska'yı hatırladınız eminim. Az önce söylemiştik. Ruska'yı bir yerde bize bilgi olarak söylemişti. Dünya üzerinde 7 kıta vardır. Ülkemizin Anadolu bölümü Asya kıtasındadır. Ülkemizin Trakya bölümü Avrupa kıtasındadır. Ve etrafı denizlerle ve okyanuslarla çevrili, çevresindeki adaları da içine alan büyük kara parçalarına kıta denir. Kıtalar deniz ve okyanuslarla çevrilidir. Evet, en soğuk olan kıtadır diyor. En soğuk olan kıta biraz önce bilgi notu olarak vardı. Buzlarla kaplı ve en kurak, hiç yağmur da yağmıyordu. Antarktika kıtası. Bazen belgesellerde falan gösteriyor. Asya kıtası nokta nokta en büyük olan kıtadır. Asya kıtası yüz ölçümü vardı yukarıda sanırım. Yüz ölçümü en büyük kıtadır. Ve nokta nokta İtalya'da, nokta nokta ise Fransa'dadır. İtalya'da olan Pisa Kulesi. Pisa Kulesi. Pisa Kulesi'nin özelliği biraz eğik bir kule. Yani dik durmuyor, biraz eğik duruyor. O yüzden dünyaca meşhur bir kule. İtalya'da Pisa Kulesi İtalya'da, Eyfel Kulesi ise Fransa'dadır. Avustralya'da yerli halka aborjin denir. Boğa güreşi ve futbol denilince aklımıza İspanya gelir. 20 Mayıs 24 Temmuz tarihleri arasında Finlandiya'da güneş hiç batmaz. Bu olaya ne deniyordu? Biraz önce bilgi notunda vardı. Ruska deniyordu.
İlerleyelim. Aşağıda gösterilen hangi ülkeyi çağrıştırdıklarını altlarına yazalım. Evet, zaten biraz önce bize söylediği şeyleri sormuş. Bu gördüğümüz Pisa Kulesi, eğik bir kule. Bu neredeydi? İtalya'daydı. İtalya. Eyfel Kulesi Fransa'da. Piramitler Mısır'da. Kangurular Avustralya'da. Avustralya. Evet, şu taraftaki bina, bu da Avustralya'da diye hatırlıyorum. Bu bir tiyatro binası gibi bir şeydi sanırım. Avustralya, bu da Avustralya'da. Ve şuradaki bizdeki camiye benzer gibi olan şey Tac Mahal, bu Hindistan'da. Dünyaca meşhur binalardandır bunlar. Ve şurada Özgürlük heykeli var. Bu Amerika'da. Amerika Birleşik Devletleri, kısaca ABD diye yazılıyor. Ve şuradaki de Çin Seddi, Çin'de. Geldik şuradaki yeşillikler içinde ırmak o gibi bir şeyler var. Bu sanırım dünyaca meşhur olması gerektiğine göre bu Amazon Nehri olabilir. Amazon Nehri'nin büyük kısmı da Brezilya'da. Ona o zaman Brezilya yazalım. Normalde Amazon Nehri sanırım 6-7 tane ülkeden geçiyor. Fakat en büyük kısmı Brezilya toprakları içerisinde. O yüzden Brezilya yazalım. Yağmur ormanları ve Amazon Nehri. Aşağıda verilen bilgilere ait oldukları ülke isimleriyle eşleştirelim. Hem kıta hem de ülke adıdır. Başkenti Canberra'dır. Evet, hem kıta hem de ülke adı olan hem Amerika var hem de Avustralya var. Burada Avustralya olduğuna göre Avustralya ile eşleştireceğiz. Güney Amerika kıtasında yer alır. Başkenti Brezilya'dır. Evet, Amazon ormanlarının %60'ı bu ülkededir. Evet, az önce söylediğimiz bilgi burada varmış. Brezilya'yı anlatıyor zaten bize. Brezilya ile eşleştirdik. Petra antik kenti ve Lut Gölü bu ülkede. O Ürdün az önce vardı zaten. Geleneksel yemeği takodur. Başkenti Meksika'dır. Zaten Meksika'yı anlatıyor. Bir tek o kaldı. Evet, etkinliklerimizin çözümleri burada bitti. Fen bilimlerinden ve sosyal bilgilerden etkinlikler çözdük. Hepinize iyi günler ve başarılar diliyorum.